It's happening chat. Tanımsız hoş geldin. Alertlerin sesini kapıyorum, bu ciddi bir mesele.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün eşimle birlikte sizin için bir ev turu videosu çekmeye hazırladık. Bunu benden isteyen birkaç kişi olmuştu. Onların isteğine istinaden ben de sizin videosunu sizlere çekmek istedim.
<laughs> Bir siyasi görüşü var.
Az önce de görmüş olduğunuz
Abi aynanın aynası var. Aynanın aynası var bildiğin.
gibi 42. numarada oturuyorum ve kapı açıldıktan sonra misafirlerimi ve bizi böyle bir hol karşılıyor. Ben holümü bu şekilde dizayn ettim. Böyle daha çok altın sarısı detaylarıyla.
Ayna.
Çünkü altın sarısını çok sevdiğimi bundan önce çektiğim birkaç videoda da belki görmüş
Ayna ayna. Ses az, videonun sesi az. Bu şey. God of War 2'de başlangıç sahnesi var biliyor musunuz? Kratos'un tahtı var bir tane böyle. Oraya benziyor ama orada 31 lira link...
Anmaz şekilde para istiyor. Al Kaan adam al haracımızı bırakalım.
Teşekkür ederim Mehaz ama lütfen araya bırakma. Aileni görmek istiyorsan bir 31 lira daha atman lazım. Yok oğlum, oradaki saray bile daha şey.
Became the new god of war. However, Kratos soon found himself alone.
Yok chat, oradaki saray bile daha şey. Adam tanrı falan oluyor oyunda, onun sarayı bile daha şey.
Selamlar, maksadım rahatsız etmek değil bilakis siz müstesna şahika ile mümkünat mevcudiyeti var ise biraz kelam etmektir.
Daha ucuz o saray.
Zat-ı şahanenizle muhabbet etmekten kıvanç duyacağımı arz ederim. İmkanı olan en kısa sürede teşrifinizi bekler, esenlikler dilerim.
olabilirsiniz. Eşim şimdi size böyle ayrıntı
Chat, evde altın sarısından başka hiçbir renge daha denk gelmedik.
çekiyor. Ben de göstereyim. Öncelikle burada benim nişanımda ve sözümde kullanmış olduğum iki tane şamdanım var.
Kapı var sadece. Pamit Kaan özür dilerim.
Şöyle yakından da çekebilirsin.
Kalanı Mehaz.
Şöyle gösterelim.
Çok teşekkür ederim Cömert Mutra.
Bu şekilde. Ben bunların üzerine birini şöyle nikahta kullandığım el çiçeğini, birinde de gelinliğimde kullanmış olduğum el çiçeğini koydum.
Kebap Beautiful Çağlar hoş geldiniz. Lore var evde, lore.
Ve böyle beyaz çiçeklerle kombin ettim. Devamında şurada yine mobilyamdan parçalar olan iki tane mumluğum var.
Hol benim de odamdan büyük.
Onları da yine bu şekilde kapı kenarına şöyle dizayn ettim. Ve devamında şöyle aynalar koydum ve şurada da aynalar görüyorsunuz.
Kapı kenarını dizayn etmek.
Fakat bu aynalar burada kalmayacak.
Ring light altın değil bu arada, beğenmedim.
Eşim ve benim düğün fotoğraflarımız ve bebeğimin yine hastanedeki fotoğraflarını çıkarttırıp buraya koyacağız. Şöyle bir tane vazo şeklinde bir küpüm var. Bu küpün içine de nişanımda kullanmış olduğum, şöyle size de ayrıntı göstereyim.
Acaba bunlar kaç para ya?
Şöyle taş
That's some kinky shit man. Paris Hilton'un kullanacağı bir kırbaca benziyor o.
detaylı nişan çiçeğimi yerleştirdim. Benim bu üç çiçeğimi de söylemiş olayım. Nikahta kullandığımda, düğünde kullandığımda, hatta şu nişanda kullanmış olduğum el çiçeğimi de annem bana tasarladı.
Mehaz çok teşekkürler bu arada. Desteğin için, cömertliğin ötürü.
Şimdi kapıdan girdiğimiz anda şöyle altın sarısı yine işlemeli, parlak, kenarları püsküllü bir halım var. Ve yine mobilyamın bir parçası olan
Ya bu altta sürekli bir PNG, bir JPEG çıkıp duruyor. Bu JPEG bize ne anlatmaya çalışıyor? Abone olundu, subscribe, like, abone ol, abone olundu, YouTube. Bu görsel bize bana ne anlatmak istiyor? Bu görsel ben ne yapayım? Türkçe yapıp YouTube'a abone olayım. Sonra İngilizceyi çevirip bir de abone olayım. Sonra bir de abone olurken abone olundu olayım, sonra like atayım.
Köpek balıkları hastalanmayan tek hayvanmış sanki, hamsi her gün sağlık ocağına gidiyor.
Evet. <laughs> Ya sus.
bu dresuarım var. Şöyle çerçeveler almıştım.
Şuradan çıkabileceğiz mi holden acaba?
Dresuarımın
Özür dilerim Kaan adam. Yalan söyledim. Asıl şimdi param bitti. <gasps> Bu yalanlarından ötürü aileni göre... Teşekkür ederim Mehaz.
üzerine kombin yaptım. Bizim şurada kameramız var.
Bu ne?
<laughs> Onu da görüyorsunuz. Bu da arkadaşlar benim
Ya bu ev tam ne evi biliyor musun? Bizim hiç samimi olmadığımız 15 tane yakın akrabamız var. Ve bu evde salona kimse oturmuyor. Bu ev işte. O ev bu ev. Atakan Hoca teşekkür ederim.
nikahtaki hediyeliğim.
Donate'ler kapalı.
Böyle üzerinde Ahsen Ozan yazan pleksisi var.
Bu müthiş ev turunu bölmeyin diye. Vırı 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 kaçırdık.
Şöyle bu ayna da benim dresuarımın aynası. Yani bunlar bu şekilde bir takımlar.
O linki ben açtım, beğenmedim büyük ihtimalle.
Biz bunları takım halinde düğünden önce mobilya alışverişi yaptığımızda almıştık.
Haberin olsun.
Hatta bunları birazdan salonda göreceksiniz.
Ben sana daha korkunç bir şey söyleyeyim. Bu evden taşındığını düşünsene. Bu evden taşınmaya çalışıyorsun. İmkansız. Kızım Keba Beautiful, Çağlar Orbay, Baykan ve Tanımısız 00'ı en önden yazar mısın? Çağlar çok teşekkür ederim. Nice 3. aylara. 6 ay sonra sağ Keba Beautiful. Sen de hoş geldin. Sizi kalp atıp İbo ile BTS konserine yazıyorum.
Ben bunları normalde diğer evimde bunun üzerinde televizyon olacak şekilde kullanıyordum.
Of.
Fakat bu evimde buna salonumda yer olmadığı için bunu böyle sadece ayna kapaktan oluşan bir portmantom var.
Salonda yer yokmuş.
İçerisinde çamaşır ve salonun
Geliyoruz chat. It's happening. Evin theme song'u var. Theme song'u var. Evin var ya kendine özel theme song'u var. Yemin ederim var ya, dizi için çıkmasa bu şarkı bu ev için yapılırdı. What the fuck? <laughs> %1'lik emote geldi biri Pog bu arada. Bir şey çok merak ettim ya. Bir şey çok merak ettim ya. Oğlum burası bile o kadar değil ha bu arada. Bak yemin ederim ha. Bak vallahi diyorum. Bak şerefim üzerine. Bu mu? Bu mu? <laughs> Bu
Ben Halil'im, sen kimsin diyor ki, haraç günümün gelmesini bekliyorum. Enayi Prime sayesinde beleş ödedim ilk haracımı.
Kuepa ve Emre ama Mert değil, teşekkür ederim size. Abi yemin ederim Topkapı Sarayı kravat takıp bunu o evin yanında gezer bence. Ciddi söyleme.
Başlıyor arkadaşlar. Benim oturduğum sitede bütün dizayn bu şekilde.
Bütün evler böyleymiş chat o sitede.
Hiçbir şekilde salonun kapıları yok. Bunun nedenini ben de bilmiyorum açıkçası.
Ha, kapı yok.
Şimdi salona
Çünkü modern ve ferah bir tasarım yapmaya çalışmış büyük ihtimalle evi dizayn eden mimarlar. Kapı koymayın mı? Daha minimal bir dizayn sunup kapısız bir geçiş yapmışlar. Daha ferah olsun diye. Ama siz gitmişsiniz 24
Para yine yanlış ellerde.
girerken direkt holden giriyoruz.
Bilemezsin onu ya.
Herhangi bir kapı yok. Şöyle girişte direkt masam var. Bu benim
Burada ne tartışılıyor burada bu masada?
salon takımımın masası.
<laughs> Burada ne tartışılıyor?
Ben üzerine şöyle iki tane aksesuarla
Çok haklı bir isyan. What the fuck?
ettim bu masayı.
Burada salçalı makarna yiyorsun, düşünsene. Burada öğlen 4'te salçalı makarna yiyorsun. Bu kadının çocuğunun okuldan arkadaşısın. Ne kadar garip bir çocukluk yaşarsın ya. Öğle yemeğinde gitmişsin öyle salçalı makarna yiyorsun.
Şöyle ortasında oyma desenleri var arkadaşlar. Şu şekilde sandalyeleri mevcut.
What the fuck?
Bunları ben salon takımımla birlikte almıştım.
Süper komik İlka, teşekkür ederim.
Ve üzerine de yemek masamın avizesini kombin ettim. Yani böyle, bu da yine avize takımımın
Işık mı saçacak, ateş mi, gaz lambası mı, karar ver ya.
masa örtüsüydü. Bu şekilde masamı kombin ettim. Masamın hemen yanında şöyle rahatlıkla görebilirsiniz. Yan sehpalarım var. Yan sehpalarımın da üzerinde bu şekilde yine mobilya takımımın şamdanları mevcut.
Bir soru soracağım. Sizce bu evde yatak odasının üstünde düğün fotoğrafı var mı yatağın üstünde? Bunu bir düşün, oraya gel.
İddiaya göre ikinci meşrutiyet bu masada ilan edilmiş.
Şaşırmam. Sertunç 9 için çok teşekkür ederim bu arada. Yavaş yavaş bir yıl.
Bunlar böyle lacivert şekilde ben tercih ettim.
Çok çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Var. Var mı?
Normalde rengi lacivert değildi.
Bakalım.
Ama ben lacivert rengini çok sevdiğim için ve altın sarıya da çok yakıştırdığım için Siyah ve lacivert arasında kalmıştım.
Ben var diyorum bu arada. Ben %90 vara veriyorum.
Lacivertten yana tercihimi kullandım.
Oğlum duvar parlıyor. Her yerde prizma var zaten. Ya da baksana duvarlarda sürekli bir ışık kırılıyor. Altınlardan ışık sekiyor sürekli.
Bu arada perdelerim de şu şekilde, gün batımına denk geldiğimiz için biraz yansıma yapıyor olabilir. Bu şekilde işkembe model diyorlar bunlara sanırım.
Bir de tam gün batımı. Ne?
Perdelerimi de bu şekilde tercih ettim. Şöyle alt kısımlarında püskül detayları mevcut. Şöyle yine püskülleri mevcut.
Hayatımdaki en uzun püskül galiba.
Şu şekilde mobilya takımının da oturma grubumun da tekli koltukları şu iki şekilde gördüğünüz gibi.
Bu ne?
Yine bunlar
Kötü dizayn edilmiş evlerde hep ben şey görüyorum ya. Çok fazla koltuk var. Her yer taht. Abi o kadar yapmışlar evi. Bak yemin ederim. O kadar yapmışlar. Televizyonu iki tane farklı komodin tutuyor ya. Televizyonu iki farklı komodin tutuyor ya. Ya dalga mı geçiyorsunuz benimle?
da el oyması
Bu ev şaka mı gerçek mi ya?
arkadaşlar. Ben mobilyada açıkçası hani tarz meselesi. Herkesin sevdiği mobilya şekli farklıdır.
Minimalizm.
Ama biz eşimle el oyması mobilya istiyorduk zaten.
Bu el oyması değil ki bu. Bu böyle ayrı bir dünya bu.
O yüzden de
Bu böyle yani.
bu yan sehpalarımın bir de orta sehpası var. Bunlar birbiriyle takımlar arkadaşlar. Şöyle yine el oyması ve üzeri cam olacak şekilde bir takım. Dediğim gibi yine bu da koltuğumuz. Yani koltuk takımımın üçlü parçaları.
Tahtullah. Discord moderatör koltuğu.
İki taneyi şu şekilde dizayn ettik. Bu arada benim ilk evim daha büyüktü. Onun için ilk evimden sonra buraya taşınırken biraz genişlik konusunda sıkıntı çektik. Ama bütün mobilyalarım Allah'a şükür sığdı.
Müzik açalım da bari psikolojimiz düzelsin.
O konuda bir sıkıntı yaşamadık çok fazla. Ve avize takımım da bu şekilde arkadaşlar.
Biraz uygun bir müzik açayım buraya.
Yine böyle taşlı ve oymalı bir model tercih ettik. Çünkü eğer evinizden bir parçayı bile böyle oymalı yaptıktan sonra geri kalanını düz tercih edemiyorsunuz. Evlenecek olanlara şimdiden böyle bir tavsiye vermiş olayım.
Tabi.
Balkonum var. Bu da böyle salondan açılıyor. Şöyle sürgülü bir kapımız var şurada. Şöyle kaloriferimiz var. Ve dediğim gibi salonum da bu şekilde. Şunu da az önce holde söylemiştim size. Normalde benim koltuk takımımın bir TV ünitesi yok arkadaşlar.
Bu olmaz.
Ben TV ünitesini holdeki dresuar olarak kullanıyordum ilk evimde.
Bu iyi.
Fakat bu evime geçince buraya ne koyacağımı bilemedim açıkçası. Ve bu iki tane ne derler, komodin.
Ya yok ya.
Komodinim de buraya sığmayınca ben de mecbur yatak odasından alıp TV ünitesi olarak kullanmaya
Eve random atmışlar ya hakikaten ya.
başladım ama en kısa zamanda buraya daha böyle sade, çok fazla göz yormayan bir TV ünitesi gelecek.
<laughs> Burada Uludağ Limonata Ramazan reklamı çekilir.
Halım da yine bu şekilde İpek halı tercih ettim.
<laughs> O kadar haklısın ki.
Böyle lacivert detayları var şöyle kenarında. Yine ortası oyma desenli.
Sadeymiş chat.
İdrak et Süleyman.
Unutma.
Böyle yakından göstereyim size şu
Göz
Tevazu içinde
şekilde.
yormayanmış chat.
Bu halılar diğer halılar gibi değil.
Rabbine şükret ve nefsine üstünlük verme.
Dokuması biraz farklı. İpek halı diye geçiyor zaten.
Zinhar kibre düşme.
İnternette de aratırsanız bununla ilgili
Halit Ergenç geldi oğlum evde.
Sen Hakk'a karşı hayalı, halka karşı vefalı ol.
Kulağına fısıldıyor bu eve gelince.
Devamında şöyle
Tabi tabi.
Vücudun, fikrin, zikrin ona ait, sahibi sanma.
arkadaşlar zigon sehpa. Zigon sehpalarım üçlü şekilde.
Hakk'ın nimetlerini
Yine
Zigon sehpa. Böyle şey StarCraft'ta ırk. Zigonlar böyle geziyorlar minik minik. Böyle içlerinden iki tane daha çıkıyor, parlıyorlar altın rengi. Böyle böyle fethediyorlar galaksileri.
buraları oymalı.
Zigonlar.
kendinin, kendinden olmayanın
Bu da benim salon takımımın
Zygon.
yeganesi.
zigonları. Ve şunu da söyleyeyim hazır yeri gelmişken,
<laughs> Zygons.
Nefsini öldür, yoksa o seni öldürür.
evimin her odasında klima mevcut. Bunu biz yaptırmadık. Eve taşındığımızda her odada klima zaten mevcuttu.
Kibrini yen Süleyman. Her firavunun Musa'sı, her şerrin bir nuru vardır.
Böyle bu şekilde salonumda iki tane cam var. İki geniş
İman et.
Şuradan çıkalım artık.
Hatırla.
Nefesim daraldı.
bebeğimizin.
Vücuda geldiğin an ve gideceğin son demleri
Bu ne? Geliyoruz. Kadın içeri ışınlandı bir anda.
Burası da böyle yatak odamız
İşte o zaman cennetin kapıları açılacaktır.
Burada kimler sevişiyor burada? Bu ne bu?
Vicdanın senin kıblen.
Burada leoparlar var.
arkadaşlar.
Leoparlar, leoparlar.
Şöyle
Beş kafalı aslan kesmişler burada.
yatak başlığından başlayarak çekmeye başlayalım. Ya da durun, yatak başlığından başlamayalım. Şöyle buradan hemen başlayalım çekmeye. Burada bir tane televizyonumuz var.
Tövbe.
Biz bu televizyonu daha henüz monte ettirmedik.
Yazık gariban.
Çünkü aynı zamanda burada bizim bebeğimizin beşiği var.
Foto yok ama ya Serge. Foto yok.
Şöyle bir cibinliği var. Bu beşiği de annem yine yaptı sağ olsun. Şöyle şuraları dantelli, taraflar yine dantelli.
Burada padişahlar yetişiyor işte. Bunda padişahlar yetişiyor.
Şöyle şurasında oyma detayı var böyle.
Sultan Beşiği.
Bu bizim bebeğimizin beşiği. Çok fazla bunda yatmadı. Lina çok fazla beşik seven bir çocuk olmadı. Ama yine de ben bunu yaparken çok zevkle ve diyorlar sanırım bunlara. Bile. O yüzden şöyle yaptırdığım iki tane kum vardı.
Başka ne var? Ya yazık ya. White people Sage ya. <laughs> White people Sage diye bir şey yok ama.
Şöyle üzerinde eşimin ve benim baş harflerimiz olan.
Beş kafalı kaplan. <clears throat> Aslan mı? Kaplan, leopar.
Şöyle göstereyim. Tam kaldıramıyorum şu anda ama AO yazıyor üzerlerinde.
Ne?
Şöyle sığmadığım bunları abajurlarımı onların üzerine koymak durumunda kaldım.
Bu evde sünnet töreni yaparsın ha.
Ama dediğim gibi eve göre mobilya maalesef alamıyoruz. Şimdi buraya göre de bir şey almaya kalksam bu sefer bir gün buradan taşınmaya kalktığımda buraya göre aldığım için belki oraya olmayacak. O yüzden şu
Abla. Şunu nereye taşıyabileceksin ki zaten? Bunu Thanos gelse yok edemez bunu. Thanos eldiveniyle Prime zamanında gelse bu nasıl girmiş buraya ya? Bunu adamlar burada yapmış ya. Bu nasıl bunu? Çok bak ciddi sor. Bunu nasıl oğlum ben masamı getirip götüremedim evi taşırken lan. Masa 2 metre düz masadan şu kadar zaten genişliği var. Bunu nasıl sokup çıkartmışlar? Bu nasıl bu?
Aklım sır almıyor yani. Cam desen camdan geçmez. Vision almış getirmiş yani.
Şu anda bunlarla idare edebiliyorum.
Duvara işlemişler ya da.
Eksiklerimiz var zaten, hiçbir evin eksiği ne yazık ki bitmiyor.
Ne eksiği var ben anlamadım. İnanılmaz olaylar.
Yatak odamızı da böyle komple oymalı bir leopar desen bir yatak örtüsü
Sandalye taşımak bile aynı. Yazık 5 <laughs> ya 5 kafalı leopar deseni çok komik ya.
var. Annem bu
<laughs> 6 pardon.
işlerine meraklı olduğu için biraz benim biraz fazla yatak örtüm var ama fonlarımı uydurduğum için bunu açıkçası daha yakıştırıyorum buraya.
<laughs> Çok ilginç olaylar ya.
Şöyle arkadaşlar, buraya böyle küçük bir bölme koymuşlar.
Funny moments ya.
Az önce de demiş olduğum gibi birazdan giyinme odamda da göreceksiniz.
Bura nere?
Benim kendi yatak odamın takım olan dolabı buraya sığmadı arkadaşlar maalesef. Çünkü buraya göre değil.
Tüh.
Bu yeni tasarlanmış şeyler birazcık daha diğerlerine göre küçük oluyor. Çünkü daha modern tarzda döşemelere uygun oluyor diyeyim daha doğrusu.
Bizimki değil ama.
O yüzden benim mobilyamı önceki eve göre yaptırdığım için, az önce dedim ya, eve göre mobilya yapmak gerçekten yanlış.
Bu altınsız olmuş, beğenmedim.
Benim geldiğim ev daha büyüktü ve bu yüzden mobilyamı, yatak başlığımı, dolabımı hep oraya göre yaptırdım.
Bu altın yok.
Ve bu yüzden giyinme odamın dolabını
Ses az. Evet biliyorum ses az. Videonun sesi az çünkü sesi arttırmaya çalışsam çalışabilirim aslında ama herhangi bir alert gelirse kulağınız patlar.
buraya koymak zorunda kaldım. Kendi yatak odamın dolabını içeri koymak zorunda kaldım.
İyi mi?
Giyinme odama koymak zorunda kaldım. Ve odayı normalde oturma odası yapacaktım ama bu sebepten
Çok ilginç bir dert bu chat, geçiyorum. Bu ne?
makyajlarımı vesaire içine koymuş olduğum bir sandık mevcut.
Bu ne lan, kalmış orada minicik. Fazla mı oldu?
Şöyle, burası benim makyaj masam arkadaşlar. Makyaj masamın da pufu vardı.
Bence bir örgüt var, böyle combincileri bulup onlara altın bir kaşık veriyorlar ve combinciler combinleyerek ev bu hale geliyor.
Ancak onda bir sorun yaşadığım için şu anda getiremedim ne yazık ki buraya. Şöyle yakından da gösterebiliriz.
Combinleri combinliyorlar combincileri, evet. Altın combinliyorlar sonra hepsi.
Böyle bu şekilde. Üstünü de şöyle aksesuarlarla dizayn ettim.
Etli ekmek teşekkür ederim.
Şöyle
Ne diyorsun ya?
Alacaksın yağlarını ŞLIPSS ŞLIPSS akacak o arada. Aniden şak diye açıp dilinle etlerini
Sen sus.
makyaj çantam var. Victoria's Secret'ten aldığım ve eşimin yurt dışından getirdiği.
Lahmacun fetişi yapma artık.
Şöyle düğün, nişan, kına, söz
Tat bu ne oğlum? Legendary Crown böyle takıyorsun artı 5 STR.
de takmış olduğum taçlarımı koydum. Şöyle bir minik aynam var. El kremlerim.
Ayna aynası.
Şöyle nişanda böyle hediyelik dağıtmıştık. Onu da koydum. Şöyle parfümlerim, makyaj silme sularım,
Abi şey ya Pigling'de Bastion mı Minecraft'ta var ya, Bastion Pigling'lerin yeri. Ora bu ev.
işte böyle bakım eşyalarım vesaire.
Bu ev ora chat. Bir dokun çizik atarsan masaya saldırmaya başlıyorlar sana.
Onları da böyle bu şekilde yine parfümlerimi falan dizmiş bulundum.
Sana saldırıyorlar, üstüne geliyorlar bir anda.
Böyle ve yatak odama bunu da çıkmadan önce size söyleyeyim.
Bastion bura. IRL.
Şu şekilde de bir avize tercih ettik
Tövbe bismillah. Allah.
arkadaşlar.
Abo.
Yine
Bu gene o kadar abarttım, biraz abarttım. Yabona hoş geldin.
göstermek istiyorum şöyle. Burada da şu şekilde kliması yine az önce dediğim gibi her odada mevcut. Manzarasını da çekmek istiyorum. Şöyle dolabımı size göstermedim.
Değil mi? Biter mi ya?
Şöyle hatta burası odamız arkadaşlar.
Şöyle yep.
Şöyle size hemen yüzeysel bir şekilde göstereyim.
Şöyle.
Çünkü benim aşırı derecede fazla kıyafetim var ama kıyafete gelmeden önce şöyle dolabımı size göstermek istiyorum.
Yes. Verim şöyle yep.
Burası
Klima niye altın değil Metin? Onu yapan mimar takmış. Mimar da çok zevksiz olduğundan dolayı altın yapmamış. Fucking zevksiz mimar. Şöyle.
normalde oturma odası olacaktı. Yani giyinme odası değil, oturma odası olacaktı. Fakat bu dolabın komple boydan boya, hatta kapıyı açılma yeri bile bırakmayacak şekilde burayı kapatınca biz buraya artık giyinme odası yapmaktan başka çaremiz
Allah tuttuğunu altın etsin dediklerinde olur gibi.
Midas'ın evi galiba, evet.
kalmadı. Şöyle ve kıyafet askılarımı koydum.
Şöyle.
Benim çünkü kıyafetlerim buraya sığmıyor.
Dolap. Dolap 50 metreküp falan ha. Dolabullah. Can yapar. Teşekkür ederim Can. Hoş geldin. Çok çok sağ ol.
İçerideki dolaba da sığmıyor. Mecburen böyle iki tane kıyafet olduk.
Kıyafet turu var mı?
Bu odada da benim önceki evimde
Bu şey değil mi ya? Benimle evlenir misin ayıcığı? Ya da 3. yılımız, 1. yılımızı kutluyoruz ayısı.
tercih etmiş olduğum, de şu an gösteremiyorum arkaya geçmediğim için ama çift taraflı hem zebra oluyor. Yani zebra değil de hem stor hem tül perde şeklinde oluyor. Yani sadece bu da kalabiliyor. Sadece storda kalabiliyor. Ve şöyle yine püsküllü olacak şekilde şöyle görebiliyor musunuz?
Nasıl?
Damak desenli ve çift taraflı.
Aha.
Şöyle
Şöyle.
mermer mi diyorlar bunlara? Bilmiyorum işte şu desenle kaplanmış
Eyvallah.
Evullah.
bütün banyo. Şöyle büyükçe bir
<gasps> Telefon kabı. Okey. Şaşırmadım bu arada.
aynam var hemen
Bu sefer ses arttı chat.
lavabomun üzerinde. Şöyle
Bu Holy Grail. İsa'nın su koyup şaraba çevirdiği kupa bu.
sabunluğum ve banyo takımım.
Ryanx hoş geldin. Teşekkür ederim. Yazacağım.
Ben banyoda bu renge, yani şu
Abone olun herkese. Şuna yüzünü sildiğini bir düşünsene bir şuna. Şuna bir yüzünü, şuna böyle yüzünü bir.
Bu evle misafirliğe geldiğinde İstanbul Sözleşmesi'ne karşı oluyorsun.
Bu eve misafirliğe geldin de yüzünü havluya silemiyorsun. Çünkü yüzün yok ediyor. Çiziliyorsun. Suratın çiziliyor.
yüzden siyah kombin etmek istedim her şeyimi. Lavabom da bu şekilde. Altında bir
Ya bu evi yapan mimar gelse bu eve tekrar baksa, iç mimar, o binanın diğer dizaynlarını yapan adam. Adam yemin ederim Japon falansa bu arada kesin seppuku. Net yani, dayanamaz bu gurursuzluğa. Türkse de belki takmaz, belki pis işi bırakır. Şöyle.
dolap mevcut. Şöyle göstereyim size. Girişteki paspasım
Evet.
da şöyle bu şekilde arkadaşlar. Yani çok büyük bir paspas kullanmak açıkçası istemedim. Burayı boğacaktı çünkü.
Yok canım, küçücük ya.
Normalde çeyizimde daha
Burayı boğarmış. Bence de doğru bir hareket yapmış.
güzel paspaslarım var ama mecburen böyle bir şey kullanmak zorunda kaldım.
Tabi tabi. Evet.
Yine şöyle
Aa, bu da havluymuş. Ben bunu şey sandım. Ha, küçük ışık falan sandım. Abajur ışık. Şöyle.
çeyizimden bir ürün olan yine annemin yapmış olduğu böyle kat kat bir havluluk kullandım. Şöyle koklu, bunun kokusu gerçekten süper, tarif
Bir dakika, havluluk ne?
Tuvalet altın değil 10/9.
edemem yani.
Ben de beğenmedim.
Aşırı derecede güzel bir kokusu var.
Tuvalet altın olmalıydı.
Mango kokusu böyle. Bütün banyoya yayılıyor. Bir de şöyle bir kokum var arka tarafta. Şöyle rafımı
Bu evde mastürbasyon yapsan nereye boşalacaksın?
Force and adopt the plebs.
da bu şekilde kombin ettim. Bu rafı zaten size söylemiştim
Bu ne?
almak istediğimi. Onu da aldım.
Bu ne? Ne oldu?
Bir alt katında şöyle işte aksesuar olarak kullandım.
Bu da
Mumlarım vesaire.
not cool man.
Sadece aksesuar açıkçası orası. Şöyle birkaç tane bakım eşyası vesaire. Onları da o şekilde yine çeyizimdeki sandık takımımla olan böyle ne derler, havluluk mu?
Sabunluk var altta. Sabunlar cümbüşü.
O tarz bir şey vardı. Onların içine böyle hemen kombin ettim. Göstereyim. Bir de direkt bu su dispenserını buraya koydum. Bosch marka benimki. Yine Bosch
Boş iş oğlum bu. Çok kötü bir şakaydı.
marka buzdolabım var. Onu da size çekeyim. Diğer beyaz eşyalarımı ben almadım arkadaşlar.
Hayret, altın hiçbir şey yok burada. Aa hayret. Bu eve misafirliğe gidince sürekli balkonda oturuyorsun.
Yani ocağım, davlumbazım, mikrodalgam ve fırınım.
Mutfaktan başka bir yere çıkmıyorsun. Kaçıyorsun sonra.
Hatta bulaşık makinemi de ben almadım. Birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Artık yeni evlerde bu şekilde.
Yine halı da... Şu ne bu? Bu ne pot kasesi?
Eşyaları bu tarz beyaz eşyaları görebiliyor musunuz? Üçlü baharat takımım var.
Ne bu?
Yine bunları da gold detaylı tercih ettim. Çünkü orada da bazı detaylarım var yine böyle gold. Bu arada arkadaşlar
Detay. Oğlum şu havlu benden daha bir şey içinde duruyor yani. Ne derler ona? Statü sahibi duruyor bu. Havlu benden daha statü sahibi şu an. Öyle bir yerde oturuyor çünkü. İlginç. Eve giren 3 saniye sonra altına <laughs> dönüşüyor. Teşekkür ederim.
Yani size de göstermiştim.
Şakslar.
Daha aslında çok memnun kalacağımı düşünmüyordum ama
Şakslar. Bu ne? Eli buraya bir şey koyuyorsun, obje koyuyorsun. Altın oluyor bu obje. Bu o chat çözdüm en sonunda. Bunun üstüne bir şey koyduğun zaman o altın oluyor. Benim teorim bu. Midas'ın şeyi.
memnun kaldım.
Ev GTA haritasından daha büyük.
Çünkü gerçekten ısınıyor ve çabuk ısınıyor. Yani o konuda bir
Evde kayboldum, ben de
PTT
sıkıntı yok.
kayboldum.
Bey'den yakışıklı AMK.
Yani elektrikli ocaktan çekinmeyebilirsiniz. Rahatça kullanımı mevcut.
Midas'ın torunu.
Aydınlatma olarak ben şöyle bir siyah avize kullandım.
He, fırınmış. Gold generator değilmiş şu an.
Çünkü gerçekten siyahla beyaz birbirine çok yakıştılar.
Fırın o Obsidian. <laughs> Arkadaşlar yavaş yavaş çağa atlıyoruz bak. Salonda malonda gold'luk. Sonra banyoda minik bir elmas detaylar, taşlar. Burada artık obsidianiz. Evin standı Midas galiba, evet. Bu gitgide böyle değişiyor. Piglingler. Guns and Zay. Hoş geldin.
Böyle bir kombin yapmak istedim ben de.
Guns and Zay.
Yine aynı şekilde mutfağımda da
Bu ne ya? Merhaba Klima. Klima çok mutsuz ya bu olayların arasında.
klimam mevcut. Tripodu eşimin elinden aldım.
Bu ne bu zincirler mincirler.
Halımı da göstermek istiyorum. Mutfakta kullandığımız halımız da bu şekilde.
Versace şeyi gibi.
Ben izlerken darlandım bir de insanlar böyle yerlerde yaşıyor nasıl ya?
Böyle lacivert zincirli bir model kullandık.
İnanılmaz.